Bu video bana, sana ve tüm insanlığa.
1917 43. Alay 1. Piyade Taburu 1. Bölük Yemek Listesi. 15 Haziran 1917. Sabah üzüm hoşafı, öğle yemek yok, akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. 26 Haziran 1917. Sabah yemek yok. Öğlen yemek yok. Akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. 18 Temmuz 1917. Sabah üzüm hoşafı, öğlen yemek yok. Akşam yemeği yarım ekmek. 8 Ağustos 1917. Sabah yarım ekmek, öğlen yemeği yok, akşam yemeği şekersiz üzüm hoşafı. Not: 21 Temmuz 1917 tarihinden itibaren ordu emriyle ekmek istikakı 500 grama indirilmiştir. Çünkü buğday ve un kalmamıştır.
Ve işte böyle kazanıldı Çanakkale Zaferi. Mehmetçik kimseye şikayet etmedi halini cephede, açız, susuzuz diye. Albayrak ve ay yıldızdı tek dertleri ve tek dostları vardı Yaradan. Dua ettiler ve başardılar. Dünyanın bir tarafında kardeşleri için kendi açlığını unutan evlatlar, dünyanın öbür tarafında yaprakla günlük öğününü geçiren insanlar ve dünyanın diğer tarafındaysa açlıktan ölen milyonlarca evlat, masum bebek. Peki hangimiz bir akşam yemek yemeden yastığa başımızı koyduk ki? Sahi hangi birimizin aklına geldi ki bu vatanı, bu toprağı bizlere emanet etmek için aç bir şekilde cephede savaşan Mehmetçiğimiz veyahut hangi birimizin aklına düştü Somali'de, Arakan'da, Filistin'de, Yemen'de aç bir şekilde ölen Müslüman kardeşlerimiz? Doğru, lafa geldim mi hepimiz Müslüman kardeşiyiz. Ama sadece lafta, buna ben de dahil. Almış başını bir benlik belası, koronadan daha tehlikeli. Pençesine oturtturmuş hepimizi, sadece ben, ben diye peşinden sürükleyen.
Gerçi doğru, tok ne anlardı ki açın halinden? Oysaki eskiden böyle miydi? Babaannelerimiz, anneannelerimiz, nenelerimiz yazdan hazırlarlardı tüm yiyeceklerini, kuru bakliyatından ununa kadar hepsi hazır olurdu. Böyle bir izdiham, böyle bir alışveriş çılgınlığı, böyle bir doyumsuzluk var mıydı eskiden? Ya da tatminkarsızlık? Eskiden yiyecek ekmeği olan yatar kalkar Allah'ına şükrederdi. Şimdi ise yiyecek ekmeğimizi beğenmiyoruz. Ay, yine mi kuru fasulye var? Aman ben onu yemem. İçinde soğan mı var? Yoksa et mi var diye seçmiyor muyuz? Evet, seçiyoruz. İnkar etmeyin. Bunu ben de yapıyorum. Hey sen, evet, bu videoyu izleyen kişi, bu videoda izlediklerinden biraz da olsun etkilendiysen şimdi harekete geçme zamanı. Haydi hayatında bazı şeyleri değiştir ve önce Allah'ına şükret, sonra annene ve babana teşekkür et. Sana böyle bir hayat sundukları için. İbn Haldun'un da dediği gibi, kıtlık zamanında insanları öldüren şey açlık değil, fazlaca alıştıkları tokluktur diyerek videomu bitirirken sizleri evde bulunduğumuz bu iki günde camilerden yatsı ezanı sonrası okunan dualara hep birlikte Türkiye olarak balkonlarda, pencerelerde sosyal mesafemizi koruyarak amin diyerek icabet etmenizi ve inşallah en kısa sürede ülkemizin bu korona belasından kurtulmasını temenni eder. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun.